Umuly Akademi olarak vermiş olduğumuz ücretsiz tanıtım eğitimlerine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İnternette yaşadığımız teknik aksaklıktan dolayı yayınımız birazcık gecikti. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz Umuly Yazılım Teknolojileri olarak Teknokent'te yazılım sektöründe faaliyet göstermekte olan bir firmayız. Çorum'da yazılım sektöründeki eleman ihtiyacını karşılamak için Umuly Akademi'yi kurmaya karar verdik. Akademi şu an kuruluş aşamasında. Eğitimlerimiz online ve yüz yüze olarak ikiye ayrılacak. Yüz yüze eğitimlerde beşer kişilik gruplar oluşturulacak. Teorik eğitimlerle beraber uygulamalı eğitimler de verilecek. Öğrendiklerinizi uygulamaya dökebileceksiniz. Bir proje deneyimleme imkanınız olacak. Eğitim koçlarınız sizinle birebir ilgilenecek. Bunu bir yazılım kampı gibi düşünebilirsiniz. Kursa sabah gelip akşam gideceksiniz. Kurs bittiğinde bir proje deneyiminiz olacak. Başarılı bulduğumuz kişileri kendi bünyemizde ve diğer network firmalarda istihdam edeceğiz. Ücretsiz eğitimlerimize online ve yüz yüze katılım sağlayan kişilere süreklilik oranlarına göre ilk kayıtta kullanılmak üzere %50'ye varan indirimler uygulanacaktır. Online eğitimlere katılım sağladığınızı belirtmek için videomuz yayınlandıktan sonra altına katıldığınıza dair yorum yapmanız gerekiyor. Bugün bize İrfan Bey JavaScript 2'yi anlatacak. Ben sözü İrfan Bey'e bırakıyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Daha önce tanışmıştık zaten. JavaScript 2 dediğim aslında bu şekilde vereyim ekranı size. JavaScript 2 olarak devam edeceğimiz bu derste aslında biraz daha gelişmiş şeyleri göreceğiz. Gelişmişten kastım normal bir şekilde her yerde görebileceğiniz metot mantığı dediğimiz şeyler ve JavaScript'in kendi bünyesinde barındırdığı bazı fonksiyonlara değineceğim. Bu şekilde başlayalım. Öncelikle Window objesi dediğimiz bizim normalde tarayıcıların motorunda, tarayıcıların içerisinde bulunan JavaScript motorlarında bu şekilde oluyor. Belli başlı bir metotlar tanımlanmış oluyor. Biz bunlar aracılığıyla bazı şeyleri direktmen yapabiliyoruz. Peki bu metotlar neler? Size şuradan örnek vereyim ben. Bir hastaneye gittiğiniz zaman, örnek veriyorum, göz için muayene olacaksınız. Siz direkt gözün bulunduğu branşa yönelerek işlemlerinizi oradan yapıyorsunuz. Önce gidiyorsunuz mesela sıranızı alıyorsunuz veya randevunuzu alıyorsunuz, fark etmez. Sonra belli başlı ölçümlerle doktorun odasına giderek muayenenizi gerçekleştiriyorsunuz. Aslında buradaki doktorun odası bir bizim fonksiyonumuzdur. Çünkü hastaneye bir geniş çaplı alan düşünürsek, yani bizim yazdığımız bir program olarak düşünürsek, oradaki doktorun odası aslında bizim bir fonksiyonumuzdur.
Siz belli başlı parametreleri böyle fonksiyonlara bölerek çalıştırdığınız zaman daha işlevsel bir şekilde programınız işleyecektir. Bunu neyden dolayı tavsiye ediyorum? Hastane ortamını dümdüz bir boş arazi gibi düşünün. Herkes aynı yerde, bütün işte ameliyathanesidir, bütün muayene odalarıdır, hepsini bir yerde düşünün. İçeriye girdiğiniz zaman bir karmaşayla karşılaşırsınız. Nereye gideceğinizi bilemezsiniz, yönlendirmeler doğru çalışmaz, yavaşlama olur, insanlar bunlara yetişemez. Ki yanı sıra getirdiği ses gürültüsü veya diğer diğer şeylerden hiç bahsetmiyorum. Programda aynı mantıkla çalışır zaten. Bunun için biz bunları fonksiyonlara böleriz. Fonksiyonların şöyle de bir şey vardır. Kimi tekrar tekrar yapacağımız işlemi biz bir kere fonksiyonda tanımlarız. Onun haricinde bunu istediğimiz yerde çekip kullanırız. Bu window objesinin buraya bağlantılı noktası da deminden bahsettiğim gibi tarayıcılarda olan motorlarda bu window objesi içerisinde JavaScript'in belli başlı fonksiyonları vardır. Burada zaten şu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Bu window objesinin içerisinde o kadar çok şeyler var ki fonksiyonlar. Yani bunların hepsini bilmenize gerek yok gerçekten. Belli başlı şeyleri öğrendiğinizde bu size yardımcı olacaktır. Onun geri kalanını siz zaten araştırarak veya işiniz olduğunda bunları bularak veya da kendi fonksiyonlarınızı yazarak da bu ihtiyaçlarınızı gidereceksiniz zaten. Burada deminki verdiğim örnekte zaten slaytımızı çok kısa tutacağım. Uygulama olarak daha fazla örnek göstereceğim size. Hastane uygulaması. Fonksiyonu tanımlarken 3 bölümde inceliyoruz. Keyword dediğimiz fonksiyon ile direkt bir fonksiyon tanımlarken test ismini verdiğim aslında buradaki ilk dersten şöyle aklınızda kalsın. Mesela var diyordum, sayı diyordum, 1 diyordum. Buradaki fonksiyon kelimesi bir keyword. Fonksiyon olduğunu belli etmemiz için bunu yazmamız lazım. Test dediğimizde bunun adı. Çekip kullanacağımız yere biz test dediğimiz zaman bu fonksiyonu kullanabiliriz. Süslü parantezler ise fonksiyonun içerisindeki yazacağımız kodların bulunacağı alan. Biz buna zaten scope kavramı diyoruz. Onu da ders 1'de görmüştük zaten. Bu global scope'dan bağımsız olarak kendi içerisinde çalışır. Siz ne işlem yaptırırsanız onu yapar size. Zaten bu fonksiyonların tipleri vardır. Size geri bir sonuç döndürür veyahut da işlemi yapar kalır öylece parametre alır almaz. Onlara birazdan değineceğim. Şu şekilde fonksiyon çeşitleri de. Burada fonksiyon keyword ile bir test tanımlıyorum.
Ve içerisine sayı 1, sayı 2'yi gönderiyorum parametreli dediğim yerde. Bu parametre nedir? Birazcık bundan bahsedeyim size. Parametre dediğimiz aslında biz fonksiyonlar tanımlarken parametresiz de gördüğünüz gibi direkt fonksiyon test yazarız. Süslü parantezler arasına kodlarımızı yazarız ve bu çektiğimiz yerde onu bize döndürerek veyahut da işleme sokarak bitirir. Onun haricinde başka hiçbir işleme yaramaz. Ama biz içerisine parametre gönderdiğimiz fonksiyonlarda bu isterse liste olsun, isterse böyle sayı 1, sayı 2 tipinde olsun hiç fark etmez. Bu işlemleri yapar ve ona göre bize bir sonuç çıktısı verir. Yani bu bir dinamiktir. Ama diğer parametresiz de dinamik bir işlem yapamazsınız. Örnek veriyorum, bir merhaba ekranı tasarladınız. Siz testi çağırırsınız, o sadece sürekli size merhabayı gösterir. Ama sayı 1, sayı 2'de ben içerisine ne gönderirsem göndereyim onları sürekli toplayarak, bölerek, çıkartarak fark etmez, sonucu bana gösterdir. Parametreli ve geri dönen dediğimde şu şekilde, yukarıdaki parametreden hiçbir farkı yok. Sadece bir tane return ekliyoruz. Return eklememizin sebebi ben bu iki sayıyla işlem yaptıktan sonra bana sonucu geri versin. Çünkü ben bununla işlemime devam edebilirim. Mesela iki sayıyı toplarım, oradan gelen işlemle ben farklı şeyler de yapabilirim. Bölmeler, çarpmalar veyahut da farklı matematiksel işlemler hiç fark etmez. Return aslında bize bir sonuç döndürür. Size kısaca tanımını söylemem gerekirse. Parametreli ve sonucu dönmeyen dediğimde de bu parametreleri alır ama hiçbir şekilde size dönüş sağlamaz. Sadece o fonksiyon içinde işlem yapar ve bitirir orada. Yani siz burada sayı 1, sayı 2'yi gönderirsiniz. Örnek veriyorum 10 ve 20, zaten bunların örneklerine değineceğim. 10 ve 20'yi gönderirsiniz. 10 ve 20'yi içeride toplarsınız ve öylece kalır orada. Oradan gelen sonucu siz geri alıp işleme sokamazsınız. Parametresiz sonuç döndüren de demek ki dediğim gibi aslında bunlar kendi aralarında böyle hiyerarşili. Şu an baktığınız zaman biraz kafanız karışabilir. Birazcık pratikten sonra çok rahat anlarsınız burayı. Parametresiz sonucu döndüren dediğimde dışarıdan herhangi bir parametre almadan kendi içerisinde belli başlı tabi işlemlere tutulup oradan size bir sonuç dönen fonksiyondur. Bunların kullanımlar gerçekten çok basit. Şurası gerçekten aklınızı karıştırmış olabilir ama hiç korkmayın bundan. Bunları zaten kullandıkça rahat bir şekilde aşina olacağız. Birazdan da örneklerle değineceğim zaten. Fonksiyon kullanımın önemini size şöyle göstereceğim. Mesela deminki örnekte verdiğim gibi iki tane sayıyı topluyorum ve ben bu toplamımı ekrana yazdırıyorum. Şimdi benim fonksiyon kullanmadığım bir türde gördüğünüz gibi sayı 1, sayı 2 diye iki tane değişkenim var.
Ve ben bunlara 10 ile 5'i veriyorum. Toplamında 15 sonucunu alıyorum. Buraya kadar problem yok. Ama ben sürekli programımın içerisinde bir toplama işlemi gereksinimi duyuyorum. İşte bir yerde 10 ile 5'i toplayacağım. Başka bir yerde bu 20 ile 5 olabilir. İşte 30 ile 40 olabilir. Hiç fark etmez. Ben sürekli böyle sayı 1, sayı 2 diye değişken tanımlarsam ben programımı çok şişirmiş olacağım. Çünkü her yerde toplama işlemim var. Ben bunun yerine bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Bu fonksiyonumun içerisine burada gördüğünüz gibi neyleri toplayacaksak onu gönderip return ediyorum bunu. Bunu tabi return etmeden de yapabilirdim ben. Direkt ekrana da basabilirdim. Return etmemin sebebi şu. Ben mesela buradan gelen toplama işlemiyle demin ki bahsettiğim gibi farklı işlemler de yapabilirim. Bunun için return ettiğimiz fonksiyonları bir değişkene bağlamamız en sağlıklısıdır. Çünkü oradan gelen sonuçta farklı farklı işlemler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada 3 farklı türde ben fonksiyonumu çağırıyorum. 3 farklı tür dediğim aslında 3 farklı şekilde. Bir yerde 5 ile 10'u, 20 ile 10'u diğerinde. Diğerinde de 5 ile 1 olmak üzere 3 kere bunu kullanmış oluyorum. Şimdi şuradaki sisteme baktığımız zaman ben bu işlemi yaparken şöyle tahmin edebiliyorsunuzdur. <coughs> Burada 3 satır kod gidiyor bir tane toplama işlemi yapmam için. Hatta ekrana yazdırmamla beraber 4 satır. Şimdi bunun çapına vurduğumuz zaman ne kadar çok kalabalık olduğunu siz düşünün burada. Bir kere sayı 1 ve 2'yi tanımlıyorum. Onun haricinde kendi içerisinde işlemlerini yaptırıyorum. Şu anda slaytım bu kadar. Size uygulama üzerinden devam ederek göstereceğim. Şu şekilde bir tane HTML dokümanı açtım. Masa üstünüze gelip bir tane klasör açıp bir HTML ile bir JS açmanız yeter ki bu app.js'e gerek bile yok. Direkt buradaki gelip HTML dokümanları içerisinde işlemimizi yapabiliriz. Mesela şu şekilde console log'la bir testimizi yapalım. Merhaba diyelim. Şu an gözükmüyor. Evet, konsolumuzda merhaba yazısını gördük şu an. Zaten bunun büyük bir çoğunluğunu bu ekranda geçireceğiz. Şu üstün bir önemi yok. Burayı test için attım. Buraya takılı kalmayın. Şimdi mesela deminki dediğim gibi bir Windows objelerine bakmayı deneyelim.
Bak gördüğünüz gibi ben konsola window yazdığım zaman buradaki window dediğim aslında bu this olarak da geçer şöyle. This'in anlamı da bulunduğu ekrandaki bileşenlere erişmesi için, yani burada bu bölümde anlamına gelir JavaScript'te. Bu window objesi de üzerinde çalıştığımız pencerenin bulundurduğu fonksiyonlardır. Mesela burada alert varmış, blur varmış, böyle bir sürü close varmış. Bir sürü fonksiyon burada default'ta tanımlanmış durumda JavaScript'in içinde. Aslında bahsettiğim şeyler de burada, daha doğrusu videonun girişinde bahsettiğim şeyler bunlardı. Mesela bir alert'i kullanalım şuradan. Nasıl bir şeymiş, nasıl çalışıyormuş bunu görelim bir. Mesela gelip alert yazıyorum, içine merhaba yazıyorum. Bunların kullanımlarını çok rahat bir şekilde internetten bulabilirsiniz. Şu an bekliyorum. Tekrar başlatalım. Gördüğünüz gibi alertin bastı. Burada sanırım bir sorun oldu. Alert bize ekranlarda buna sık sık denk gelmişsinizdir diğer internet sitelerinde. Bize böyle bir bildirim ekranı sunar. Siz tabii ki bundan sadece merhabayla kalmayıp içerisinde farklı farklı şeyler de yapabilirsiniz. Mesela confirm vardır JavaScript'in kendi içerisinde. Bu size sadece true false döndürür. If'ten de bahsettiğim için direkt bunlara değinmiyorum. Yazıyorum. Mesela diyorum ki veriyi silmek ister misiniz? Buradan eğer bize true sonucu gelirse diyorum ki bana direkt konsola bassın. Confirm'de görmek istemiyorum. Silme işlemi doğrulandı. Else kısmına da silme işlemi iptal edildi. Çıktığımda bakalım nasıl bir sonuç verecek bize. Ama böyle yaparsa problem yaşarız. Her seferinde ben bunu yaşamak istemiyorum. Evet dediğim zaman bizim konsol ekranımıza basmadı. Neden basmadı? Şu an hata veriyor. Fonksiyonumuzu böyle kullanamazsınız. Peki o zaman direkt ben bunun içerisine yazsam confirm nokta true desem olmaz. Tamam. Burada Bir sorunla karşılaşıyoruz. Normalde çalışıyor bu. Büyük bir ihtimal bazı tarayıcılarda hepsi desteklenmediği için, evet şu an tekrardan hata vermiyor zaten. Bazı tarayıcılarda hepsi desteklenmediği için ona göre burada işlemler yapmam gerekiyor. Burada konsol ekranında değil de mesela confirm'in kendi metotları arasında gezinmiş olsaydım hiçbir problem yaşamamış olacaktım ki önemli de değil bu zaten. Ben buradaki bahsetmek istediğim bunlar hazır bir metot. Mesela deminki sayı örneğini yapalım şimdi. Mesela bir tane fonksiyon diyorum. Toplama diyorum. Buradaki parantez açmamızın sebebi de bunun bir fonksiyon olduğunu belli etmek. Diğer dillerde bu metod olarak da geçebilir. Bunlar parametre alır almaz zaten bunlardan bahsettik. Mesela sayı ve sayı 2 diye iki tane oluşturuyorum. Ve var toplam deyip sayı ve sayı 2'yi pardon, şuradan topluyorum. Ve bu toplamın sonucunda da ben konsola toplamı yazdırıyorum. Şunların ismi aynı olduğu için sorun yaşayabiliriz. Şuraya toplam diyelim. Bu tür isimlendirmede de dikkat edin, güzel denk geldi bu. Bununla değinmiş oldum. Mesela ben burada fonksiyonumu çağırırken nasıl çağırıyorum? Direkt toplama diyorum buraya. Mesela ben bunun içine 3,5 gönderiyorum. Hemen çıktığımıza bakalım. Gördüğünüz gibi direkt ben bana toplamı yazdırdı. Şimdi ben bunu ne kadar çoğaltırsam çoğaltayım, bana her seferinde içine gönderdiğim ne olursa olsun. Mesela 13, 52 da yapıştırıyorum. İşte 33, 5 olsun. Bu şekilde istediğim gibi kullanarak ben sonuçları alabiliyorum. Ama ben bunu eski şekilde yapmaya çalışsaydım, işte buradan gelecektim, var diyecektim, sayı 1, sayı 2 böyle nokta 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 derken, yani burada bir sürü benim kod yığınım olmuş olacak. Bir de bunun size geri dönüşlü örneğini göstereyim. Çünkü bu işinize yarayacak. Yine toplama diye oluşturuyorum. Sayı 1, sayı 2 diye iki tane değişkenini parametresini tanımlıyorum. Ve bunu return ediyorum direkt. Çünkü ben bunu bir yere yazdırmayacağım. Buradan gelen sonuç lazım. Sayı 1 ve sayı 2 toplamasını istiyorum. Ve return ettiği için buradan içine giden parametreyi toplayıp bana bu sonucu geri döndürecek. Nasıl yani? Hemen var diyorum. Gelen değerim diyorum. Toplama. Örnek veriyorum 5'e 15 içerisine gönderdim ve ben konsola toplamamı yazdırmak istiyorum. Bakalım bana nasıl bir şey geldi. Hatta şuradan toplam değerim diyeyim. Yazamadım.
Gelen değerim. Gördüğünüz gibi 10 sonucunu döndürmüş oldu bana. Ve yanlış dönderdi. Neden yanlış dönderdi? 5 ile 15, sayı 1, sayı 2. Yeniden başlatalım. Toplam değerim 10. 5 ile 15'i gönderip toplamasını istiyorum. Nasıl bana 10 sonucunu dönüyor. Ha, pardon, sayı sayı yapmışım. Özür dilerim, benim hatam. Tamam, şu an doğru bir sonucu almış oldum. Şimdi mesela bana buradan 20 geldi. Bu sonucu görüyorum. Ben bu 20 ile ne yapabilirim? Ben yeni bir tane fonksiyon tanımlayıp burada da mesela fonksiyon diyorum. Bu da çıkarma olsun. Yine iki tane parametre alsın. Sayı 1, sayı 2. Bunları istediğiniz gibi yazabilirsiniz bu arada. Sadece Türkçe karakter kullanmayın. Ve buradaki sayı 1 ile buradaki sayı 1 kesinlikle birbirine karışmaz. Aklınızda bulunsun bu. Şunu da şöyle Türkçe kullanmamaya dikkat edelim. Yine bunu da return ediyorum. Ve diyorum ki sayı 1'den sayı 2'mi çıkart. Şimdi bu ikisini ben nasıl bir arada kullanabilirim? İlk başta toplamaya gönderdim. 5 ile 15'imi. Buradan bana 20 değeri geldi. Şimdi ben buraya gelip diyorum ki var çıkarma eşittir.